İnanılmaz yıprandım. Çünkü e, böyle bir durum yoktu. Sema ablanın tamamen son anda e, yapmış olduğu e, o isim yazma e, kadın e, birlikteliğiyle alakalı yapmış olduğu o otuz saniyelik e, süre içerisinde konuştuğu şeyde ben yoktum. Sema abla benim adımla e, Merve'ye gidip hatta Sercan'ı Sercan'la ilgili bir yazma konusu vardı. Merve'ye demiş ki işte e, Elif Sercan'ı yazmaz çünkü o onun şey ya, yazmayacakmış. O onun arkadaşı olduğu için yazmayacakmış diye bir şey söylemiş. Sonrasında e, Merve ile Barış yan yana oturuyorlardı. Ben de gördüm. E, ama bunu Sema abla bana gelip dedi ki Merve şey Merve Barış'a e, işte benim kimin yazdığımı ya da işte hani şeyi söylemiş midir diye bir konuşma yaptı bana. Ben de bilmiyorum dedim. Bunu Nagihan abla da duymuş. Ondan sonra konuşma bu şekilde ilerledi. E, ben hatta bunu konuyu e, konuşmaya çalışırken e, inanılmaz bir yüksek sesle herkes birbirine bir şeyler anlatmaya çalışıyordu ve ben oradan uzaklaştım. Sonrasında Merve ile konuştuk. Merve'ye dedim ki benim kesinlikle böyle bir söylemim yok. Ama işte Sema böyle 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 söyledi. Dedim ki ben böyle bir şey söylemedim. Birazdan konuşma bittiğinde onunla da konuşacağız dedim ve Sema ablayla da konuştum. Dedim ki abla ben sana böyle bir şeyler söyledim mi? O, o da hayır yani öyle düşünmüşsündür diye söyledim. Ama dedim öyle söylemiyor Merve. E, benim sana bunu söylediğimi söylüyor dedim. Hayır dedi yani ben sen öyle düşünürsün diye onu söyledim. Ben de dedim ki benim olmadığım yerde benim e, söylemediğim şeyi ben söylüyormuşum gibi lütfen bir daha bu şekilde konuşma. Çünkü ben burada zor durumda kalıyorum. Merve'ye de aynı şeyi anlattım. E, zaten beraberdik yani. Sonrasında bizim bu olayımız çözüldü. Merve tabii ki bu duruma çok üzüldü. Ama olayı aydınlığa çıkarttık. Tabii ki e, ekran önünde değil, arka tarafta konuştuk. Ondan sonra zaten aramızdaki şey ortadan kalktı. Bir yanlış anlaşma vardı ve bunu da Sema abla isteyerek ya da istemeyerek bilmiyorum bu şekilde yapmış. E, benim